Merhaba, bugün sizinle sinir sisteminizin gücünü kullanarak stresi hızlıca azaltabileceğiniz 3 güçlü tekniği uygulayacağız. Bu teknikler hayatınızı bayağı kolaylaştıracak. Günlük hayatınızda hepiniz stres yaşıyorsunuz, çok normal. Stres hayatın bir parçası ama iyi haber şu ki bedenimiz bu stresi yönetebilecek güçlü bir araçla donatılmış. Sinir sistemi. Gelin basit ama etkili yöntemlerle bu gücü nasıl kullanabileceğimizi keşfedelim. Stres anında vücudumuz savaş, kaç ya da dona kal moduna geçer. Bu sempatik sinir sisteminin devreye girdiği bir durumdur. Kalp atışlarımız hızlanır, nefesimiz sıklaşır ve bedenimiz harekete geçer. Hareketi hızlanır bedenin. Ne yapıyorsa o esnada. Ancak sürekli bu modda kalmak bizi yorar ve sağlığımızı olumsuz etkiler. Psikolojimizi de zaten etkilediğini gözlemliyoruz. İşte burada parasempatik sinir sistemi devreye girer. Yani dinlen ve sindir modu. Hedefimiz bu sistemi etkinleştirerek bedeni daha sakin bir moda taşıyabilmek. İlk olarak en basit ve en etkili yöntemlerden biri olan diyafram nefesine odaklanalım. Nefesin bedenimizdeki akışını aslında. Hadi birlikte deneyelim şimdi. Ayak tabanlarınız yere değsin, sırtınız düz bir şekilde. Dilerseniz gözlerinizi kapatabilirsiniz ya da hafifçe açıkta kalabilir. Ve derin birkaç nefes alırken elinizi karnınızın üstüne koyun. Ve nefes alırken karnınızın hareket ettiğini fark edin. Göğüs kafesinizin değil, karnınızın. Derince bir nefes alıyoruz. İçimizde biraz nefesi tutuyoruz ve yavaşça ağzımızdan veriyoruz. Şeklinde. Hatta o havanın sesini de duyabilirsiniz. Duymak size iyi gelecek. Haydi birlikte alalım. Derin bir nefes. Oturuş pozisyonunuz nefes almanıza izin vermiyorsa rahatça biraz daha öne doğru da gelebilirsiniz ve derin nefesler alıp içinizde biraz tutup sonra nefesinizi vermeye devam ediyorsunuz. Ve bu şekilde nefes almayı sürdürün. Birkaç tane daha böyle nefes alıyorsunuz.
Şimdi ikinci adımda nefesinize eşlik edecek birkaç bedensel hareketi devreye sokuyoruz. Bu sefer nefesimizi alırken ellerimiz karnımızın üstünde değer değmez bir pozisyonda derin bir nefes alıyoruz. Ve ellerimizi yukarı doğru kaldırırken yukarı uzanıyoruz ve nefesimizi verirken ellerimiz yandan aşağı doğru iniyor. Ve her nefeste bu şekilde bedenimizin ritmiyle beraber ve birkaç tane daha. Ve son. Ve şimdi ellerinizi biraz ısıtıyorsunuz, ellerinizin içine. Ve elimizle bedenimizi tarayacağız şimdi. Bütün vücudumuza temas ederek. Yüzümüzle başlıyoruz, yüzümüzü yıkar gibi. Saçımız, saç diplerimiz, boynumuz, göğüs kafesimiz, karnımız, bacaklar, üst bacaklar, dizler, alt bacaklar, ayakların üstüne kadar, topuklar, bacaklarımızın arkası, tüm o baldırlar, kalçamız, sırtımız ve bedenimizin yanları, ellerimizin üstü, kollarımızın üstü, iç tarafları ve dikleşiyoruz. İsterseniz bunları birkaç tekrarda yapabilirsiniz. Daha da iyi olacaktır sizin için. Size daha da iyi gelecektir. Ve nefes almayı sürdürüyorsunuz aynı şekilde beni izlerken, beni dinlerken. Birkaç derin daha nefes alıp bedeninizdeki hisleri fark ediyorsunuz. Bedeninizde neler olup bitiyor esnada. Bedeninizdeki belki kan dolaşımının seyrini bile değiştirmiş olabilirsiniz. Birkaç derin nefes alıyorsunuz. Düşüncelerde kaybolursanız bırakın gitsin. Ve şimdi son olarak bir de küçük bir mırıldanma yapıyoruz. En sevdiğimiz şarkıyı. Bu mırıldanma bir vagus sinirini ses tellerimiz aracılığıyla tetiklemesini sağlayacak. Orada bir hareketlilik yaratacak. İstediğiniz ve sevdiğiniz şarkı neyse onu mırıldanabilirsiniz. Bunu yaparken buradaki titreşimi hissedin. Boynunuzda, boğazınızdaki.
İsterseniz tempo da tutabilirsiniz bununla beraber. Hatta biraz daha ilerleyip belki o sevdiğiniz şarkıyı biraz söylemeye başlarsınız, hareketlenmeye başlarsınız. Vücudunuzun, ses tellerinizin, nefesinizin hepsinin bir arada olduğu bir hareketle bu 5-10 dakikanızı geçirip stresinizi regüle edebilirsiniz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sizler için içerikler üretiyoruz. Bu içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı, sevdiklerinizle bu içerikleri paylaşmayı ihmal etmeyin derim. Görüşmek üzere.